Merhaba, ben The Storytellers'dan Blurik. Bugün sizlerle arkadaşım Java ile yazdığımız hikayenin ana kısmını anlatacağım. İyi seyirler. Uzun uzun yıllar önce yüce bir devlet vardı. Avrupa'nın ortasında her yerin yıkımına ve herkesin ölümüne sebep olan bir ülke. Alman İmparatorluğu bildiğimiz üzere Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra yıkıldı. Ve buna dayanamayan Bavarya kökenli devlet adamları ve soylu kişiler neredeyse her gün konuşmalar düzenlemeye başladılar. Bu sırada hükümet ordusu zayıf düştüğü için engelleyemiyordu. Sonradan Weimar Cumhuriyeti'nin güney bölgesindeki halk iyiden iyiye bizim devlet adamlarına inanmaya başlamışlardı. Yeni bir devlet kurmak isteyen devlet adamlarımız Adolf Hitler'in varlığını öğrendi ve bir gece Hitler ansızın otelde suikaste uğradı. Ayrıca bu 1940 yılında gerçekleşti. Nasıl diyecekseniz, Almanya ekonomisini iyice düzelttiği için halk Hitler'e çok sıcak yanaşmıyordu. Ordu güçlenmedi mi diyecekseniz, hayır güçlenmedi. Çünkü anlaşmadaki asker sayısını aşamıyorlardı. Ve bu yüzden hiçbir yere yetişemiyorlardı. Ve militan Bavyera Cumhuriyeti'nin devlet adamları sonunda hazırlıkları tamamlayınca, güney bölgesindeki halk Berlin'e yürümeye başladı. Bunu gören Almanya Başkanı teslim oldu ve ilk bağımsızlıklarını kazandılar. Bundan sonra ne oldu diyecekseniz, dış güçler asla MRB'yi ellemedi. Çünkü Almanya'nın yeniden güçleneceğinden korktular. Fakat bunda çok yanıldılar. Almanya güçlenmedi. Ama MRB ekonomik anlaşmalardan anlaşmalara koşarak ekonomisini güçlendirerek ordusunu da güçlendirmiş oldu. İngilizler bunu görünce adeta şoka girdi ve ticari ilişkisini sonlandırdı. Bunu gören Fransa MRB'yi destekledi. Böylece Soğuk Savaş başladı. Ayrıca devlet demir yumruk ile yönetiliyordu. Kimse devlet adamlarına karışamıyordu. Laf ederseniz, 2 dakikaya asılacağınız çok belliydi. Asker sayısı ise Weimar Cumhuriyeti'nin neredeyse 10 katıydı. Ve bu sonuçlardan çıkaracağımız ders The Great War, yani Büyük Savaş.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Like atmayı, abone olmayı, ayrıca fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. The Storytellers sundu.